Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda ince detaylı güzel bir bebek yeleği deseni çalışacağız arkadaşlar. Özellikle kız bebeklerine yakışacağını düşündüğüm bir desen olacak. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız yorum ve beğenilerle desteklersiniz. Ayrıca çok sevinirim. Şişimize 5 ve katları artı 4 ilmek atıyoruz. Toplamda şu an şişimde 29 tane ilmek var ve 2 sıra görmüş olduğunuz üzere lastik niyetine haroşa sıralarımı ördüm. Oldukça kolay bir model ve örerken arkadaşlar mutlaka incilerimizi takacağız ve takacağımız incilerin genişliği de şu şekilde bir inci olmak zorunda. Bunların biliyorsunuz büyüklükleri, küçüklükleri mevcut ama mutlaka mutlaka bu delik kadar bir deliği olsun ki ipimiz rahatlıkla içinden geçsin. Bunu takarken de arkadaşlar şöyle bir tığa ihtiyacımız var. İnce uçlu bir tığ olmak zorunda. Bakın şöyle bir tığ. Şimdi incilerimizi kenara alalım. İpimizi de alta alalım ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar desenimiz ön taraftan bir sıra düz ördükten sonra arka taraftan kurulmaya başlayacak. İlk ilmeği örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar düz örüyorum. Desenimiz arkadan kuruluyor. Haroşa sıralarımızı arkadaşlar dileyen önden arkadan düz veya dileyen önden arkadan ters örerek de örebilir. Burayı size bırakıyorum. En kolayı bana göre önden arkadan düz olarak örülen haroşa. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Evet. Arka tarafa geçiyoruz. Bundan sonrasını dikkatli izleyelim ve deseni kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeği aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. İlk ilmekle 7 ilmek olmak zorunda. İp alttayken 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. 5 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Ve kalan 7 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu desende arkadaşlar bir yelek örecekseniz eğer kenar patı örmenize gerek kalmadan sadece şuradaki 7 ilmeği 8 veya 9 yaparsanız gerek kalmadan arkadaşlar kenar patını örmeden örgünüzü örebilirsiniz. Şimdi örgümüzün bütün ilmeklerini ön taraftan hepsini düz örüyoruz. Toplamda 8 sırada çıkan bir desen.
Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi düz örelim. Hemen örüp gelelim. Evet, ön taraftan örgümüzün hepsini düz ördük. Arka tarafa geldik. İlk ilmeği aldım. 7 tane ilmeğimi tamamlıyorum düz örerek. 4, 5, 6, 7. İp alttayken 5 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ikinci ipimiz olacak. 5 tane ilmek örüyorum. 5 ilmek alıyorum. Kalan 7 ilmeğimi örüyorum. Evet. İkinci tekrarımızı yaptık arkadaşlar. Bunu 5 kere 4 kere tekrarlıyoruz. Yine önden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Üçüncü sıramızı başladık. İp atlatmalı üçüncü sıramıza başladık. Örgümüzü ön taraftan hemen düz örelim. Örgümüzü düz ördük. Arka taraftan yine 7 tane ilmeğimizi örerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İp alttayken 5 tane ilmeğimi örmeden aldım. 5 ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 ilmek alıyorum. 3, 4, 5. Kalan 7 tane ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Ve üçüncüyü ördük. Bir kez daha tekrarlayacağız bunu. Evet, örgümüzü 3. Sırasını bitirdik. 4. sırasında önden düz ve arkadan yine 7 ilmeği örüp 5 ilmek alıp 5 ilmek örüp 5 ilmek alıp ve kalan 7 ilmeği örüp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, 4 tane desenimizi ip atlatma şeklinde olacak şekilde ördük. Şimdi son sıramızda bu sırada incileri takacağız. Evvela ilk ilmeği aldıktan sonra 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimizi örüyoruz ve 5 ilmeğimize geldik. 2 tane daha düz örüyoruz ve 4 tane ipimizin altından şu şekilde şişimizi takarak ve buradaki bekleyen düz ilmeğimizi alarak hepsini beraber düz örüyorum. Ve bunu sol şişe takıyorum örmüş olduğum ilmeği ve hemen tığıma bir tane inci takıyorum. Ve bu ilmeğimi şişten çıkarıp arkadaşlar ipi içerisinden geçiriyorum. Ve hemen bunu sağ şişime takıyorum bu ilmeği.
2 tane kalan bu 5 ilmeğin 2 tane kalan ilmeğini ördüğüm zaman bu desenimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi 5 tane ilmek örüyorum yine araya. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geldik buraya. 2 tane ilmek örüyorum ve 4 tane ipin altından şişime takıyorum ve 3. ilmeği de alarak hepsini düz örüyorum ve alttan geçirerek ilmeğimi çıkarıyorum. Bunu şişime taktım. Hemen bir tane inci alıyorum. Tığıma takıyorum. Bu üçüncü ilmeği örmüş olduğumuz desendeki ilmeği incinin içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimi sağ işime alıyorum. Örmüştük zaten. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Ve birinci desenimiz bakın arkadaşlar burada bitmiş oldu. Şimdi arka taraftan desenimizi kuracağız. Bu sırada da bu birinci desen sıramızda desenimiz ikinci sırada kayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu kısımları deseni yerleştireceğiz. Yani dikkat etmeniz gereken nokta 1, 3, 5 gibi tek sıraları az önce ördüğümüz gibi 2, 4, 6, 8 gibi de sıraları da şimdi öreceğimiz gibi öreceksiniz. Şimdi 7 tane ilmeğimiz vardı burada hatırlarsanız. İlkini aldım, ikincisini ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Kalan 2 ilmeğimi örüyorum. Ve bakın ikinci desen sıramızın da ip atlatmalarını buralara yerleştirmiş olduk. Şimdi bunu 3 kere daha tekrarlayalım. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, yine 4 sıra örgümüzü ip atlatarak ördük ve yine burada bu sefer bu noktalara incilerimizi yerleştireceğiz. Hemen devam edelim. Şimdi ilk iki ilmeğimizi, ilk ilmeği aldıktan sonra ikinci ilmeğimi de ördükten sonra 5 ilmeğin 2 ilmeğini daha örüyorum. Ne yapıyorduk? İplerimizin altından şişimizi takarak ve bu ilmeğimizin hepsini beraber örerek şu şekilde geçiriyoruz. Ve bu ilmeğe bir tane inci takıyoruz. Hemen takalım. Şişimize, pardon, tığımıza incimizi aldık ve ipimizi bu ilmeği incinin içerisinden geçiriyoruz ve takıyoruz.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon, 2, 4, 6, 8 ve 9. 9. ilmeği ördük. Yine iplerin altından aldık. Bu ilmeğimizi de taktık. Bu ortada bekleyen 3. ilmeği hepsini bu şekilde düz ördük. Ve bu ilmeğimize şimdi inci geçireceğiz. Hemen geçirelim. Tığımıza incimizi aldık. Ve incimizi geçirdik ve bu şişimizi taktık arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeği ördüm. 10. ilmek bu ortadaki 3. ilmek. Hemen iplerin altından şişimi taktım. İlmekle beraber 3. ilmekle beraber hepsini ördüm. Ve bu ilmeğe de yine inci geçiriyoruz arkadaşlar. İncimizi, tığımızı alalım. Ve şişimizi, sağ şişimizi aldık ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Ve ikinci desen sıramız da bu şekilde bitmiş oldu. Hemen şöyle bir düzeltelim. Evet. İki sırayı sizinle beraber çalıştık. Bu şekilde arkadaşlar incilerimizi takarak yukarı doğru örgümüzü devam ediyoruz. Ben şimdi birkaç sıra daha çalışıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizler için 1, 2, 3, 4 sıra inci sıramı çalıştım ve görmüş olduğunuz üzere desenimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Yakından gösterecek olursam arka tarafı ve ön tarafı. Dileyen incisiz de yapabilir. Burayı da size bırakıyorum. Her iki şekilde de olabilir arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.